Merhaba arkadaşlar, ben chiper. Europa Universalis adlı güzide oyunumuza devam ediyoruz şu anda. En son burada kalmıştık arkadaşlar. Büyük savaşlar olmuştu. Kırımlar, bir sürü bir şeyler olmuştu. Kırım derken hani Kırım'daki Kırım'dan bahsetmiyorum. Baya hani kırılmalar yaşanmıştı. Ama hani Memlüklüleri aldık sayılır. Hani Memlüklüler zaten bunlar kalsa da kalsa ne olur, kalmasa ne olur yani. Bakın burada Kızıldeniz'e karşı bir Kızıldeniz sahilinde bir Memlüklü oluşumu var. Burada da küçük bir Memlüklü oluşumu daha var ama bunları zaten Suriye alır. Suriye'nin burada koru var. Ya da claim'i mi var değil mi? Aynen claim'i var. Çünkü zaten Suriye, bak burası Suriyeli arkadaşlar. Bunlar da eminim gidip alırlar burayı da. El Kudüs'ü de alırlar arkadaşlar. Sinay Minay'ı da alırlar. Bu taraf Suriye'nin olur. Aslında şuradan böyle bir Suriye, Irak'a bir haddini bildirmek istiyorum ama Irak'a da fazla şey yapmak istemiyorum arkadaşlar. Irak nedir onun adı? Sonuçta dostumuz o kadar. Favor ne kadarmış Irak'ın bakalım. Oo, baksana 46 favor, 59 trust. Biraz da güvenini arttıralım bunların. Hah, şöyle 70 olsun. Çok güzel. Fransa ile durumumuz nasıl? 75'e 21. Bir tane daha arttıralım. 80 olsun. Çok güzel. Şimdi buraları core yapabiliyormuşuz. Aynen, ama şeye ihtiyacım var. Yönetim puanına ihtiyacım var. Administrative power'a ihtiyacım var. Yeni pazarı mı yapsak, bunu mu yapsak? Yeni pazarı da şey dönüştürelim. Buralar artık şey nedir? Şey yapabiliriz. Sırbistan'ı falan da aldığımız. Hayır, Memlüklere izin yok. Memlüklüler takılsın kendi kendine. Onlara izin vermeyeceğiz arkadaşlar. Şimdi corruption'ım artıyor diyor şu anda. Bakalım ekonomimize. Corruption'ımız bayağı artıyor gerçekten de. Biraz şunu şey yapalım. Şöyle. Aynen. Hiç paramız kalmayacak şimdi bir anda. Aa, Hicaz şeyleri buraya gelmiş. Aa, bu adamlar niye burada böyle? Oğlum siz o kadar kişi beklemeseniz orada. Niye böyle olmuş arkadaşlar? Nerede bitirmişiz tam böyle bölümü? Ha? Desenize burada bitiriyorsun chiper diye bana. Hı? Heh, gidiyorlar onlar yerine. Tamam onlar yerine gidiyorlar. Yok, gitmiyorlar. Buradalar halen. Ras Garebe geleceklermiş. Dur bakayım bir yere gidecekler mi? Heh, gidiyorlar. Tamam, Sina'ya gidiyorlar. Tamam, gitsinler. Siz geri dönün ordu. Geri dön. Oğlum geri dön. Tamam, ordular yapılıyor. Heh, geri dönüyor. Güzel. Güzel güzel güzel. Ordu basmışız en son. Litvanya'ya. Litvanya Akerman'a mı? Akerman neredeydi ya bizim? Kimdir? Akerman. Şurada bir yerde değil mi? Ha, aynen. Ha, buraya claim oluşturmuş. Çakallar sizi. Oluşturursunuz tabii oraya claim. İstiyorlar arkadaşlar. Orayı istiyorlar şu anda. İsmail Kermankeş'i tabii ki basmıyoruz. Hayır. İyi bir yönetici o da. İsmail'i de buna verelim. Buranın olsun. Bunlar ne? Bunlar hep mercenary ya. Bunlar niye var?
Biz ne yapmışız en son arkadaşlar? Ben de şimdi oyunu oynayalı 2-3 gün oluyor en son. Ne yapmışım ben böyle ya? Ortalıkta şeyler meyler. Hı? Mercenary'ler falan var. Allah Allah. Şöyle bir şeye bakalım bakalım hele. Yukka. Bilmem ne. Asker üretimimiz burada mı? Halen asker üretiyor muyuz ya? Bakınız halen top mop üretiyoruz burada. Üretme kardeşim bir şey. Toplam üretimimize bakalım arkadaşlar. Bir şey var mı? Yok. Tamam. Heh, tamam. Hiçbir şey yok. Mercenary basmışız da <clears throat> herhalde savaş sırasında bastık. Şimdi savaş bitti ya. Şey oldu. Öyle kalmış oldu. Şey verelim. Sadaka verelim. Nis'i de korum yapayım. Buraları hep korum yapayım. 200 bilmem kaç şey. İyi. Hacca gitsin bakalım. Gitsin. Stabilite arttırma şeyimiz düşmüş olur. Van'ı bizden yaptık. Bizim dinimize çevirdik. Semendire'ye yollayalım misyonerimizi. Çok güzel. Çok güzel. Fena değil. Tamam. Şimdi önemli olan ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın şu an Bosna şeylerle birleşmiş durumda. Avusturya ile falan birleşmiş durumda. Macaristan zaten şeydi ama Avusturya bir savaş içinde şu anda. Bizimle şeyde mi? Yok. Şu an Venedik'le ve o savaşı kaybediyorlar. Eksi 58'de. Tam bu anda bunlara savaş açabilirsek. Hı? Arkadaşlar ne kadar da güzel olur değil mi? Ne kadar da güzel olur. Declare war edebiliyor muyuz? Edebiliyoruz ama şeyimiz yok. Herhangi bir İngiltere ve Cenova ona girecek mi? Ama Fransa girmeyecekmiş. Bunlar girmeyecekmiş. Aa. Evet. Şeylere <clears throat> Katoliklere savaş ilan etmek Allah'ın önünde bizim şeyimizi arttıracakmış. Bu yüzden de dini bütünlüğümüzü arttıracakmış. Evet, biraz böyle kötü bir andayız şu anda. Şimdi Tunus ne alemde? Tunus'a şey yollamış mıydık biz en son? Diplomatlarımız nerede? Dur bakayım, burada iki tanesi burada, bir tanesi şeyde. Tamam. Şimdi arkadaşlar sene kaç? 1557. Sene 1600'lere geliyor. Biz ufaktan Avusturya'ya yürümemiz lazım şu anda. Ki düzgün bir şeyimiz olsun. Buraya bir spy network basalım. Tamam mı arkadaşlar? Buraya bir spy network'ümüzü basalım. Evet. Bir şey sonra da bunu halledebileceğiz. Şunu açabilecek. Bilimsel eksperimentasyonu açabileceğiz. Bunları hallettik. Bunları hallettik. Tamam. Güzel. Güzel güzel güzel. Fena değil. Yani güzel değil mi de fena değil. Bu sırada Tunus'la da mı bir şey yapsak? Ya da direkt Tlemcen'e mi? Yok. Tunus olmadan şey yapamayız ki. Bu İspanya'nın mı burası? Evet. Bunlar Morocco kalanları mı? Yok. Morocco yok mu olmuş? Fas nerede? Aa, Fas bu kadar kalmış. Tlemcen hep ele geçirmiş. Şimdi bak Tunus'la Tlemcen şey bu. Yok. Togurt'la kim? Fezzan. Fizan nerede? Burada. Şimdi arkadaşlar. Explorer basabiliyor muyuz şu anda biz? Hı? Bir saniye bir bakalım. Explorer basabiliyor muyuz?
Explorer basamıyoruz. Explorer basmak için şey gerekiyordu tabii ki. Ekspansiyon şeyini almamız gerekiyor buradan. Şuradan Exploration almamız gerekiyor. Yok. Exploration mı? Expansion mı? Exploration. Aynen. Exploration'ı açmamız gerekiyor arkadaşlar. Şuradan da bunu alınca da Explorer ve Conquistador yapabileceğiz. Yani <clears throat> gezgin ve Conquistador. Hani fetihçi falan işte. Var ya arkadaşlar, o Amerika'yı bulan gençler, onlara Conquistador deniyor. Onlardan yapabileceğiz. Onlardan yaparsak iyi olur. Bizim için gayet iyi olur arkadaşlar. Neden iyi olmasın? Çünkü tutarız şuradaki altın rezervlerini alabiliriz. Şunlarda altın var mı Maravi'de? Buralar hep altındı ama. Ha bak altın, evet. Bakınız şuralar hep. Gördünüz mü? Altın rezervleri var burada. Bu altın rezervlerini bir ele geçirsek var ya arkadaşlar. Üf üf. Üf üf üf. Bunlar hep altın ya. Oo bakınız buralarda falan da altın var. Şey mi yapsak acaba? Bir tanesini de şunlara savaş açmaya mı yollasak ya? Bunlara direkt savaş açabiliyor muyuz? Ama kasus bellimiz yok. O yüzden Hicaz Yemen'le dostmuş bunlar da. Yani oradan oraya nasıl dostsunuz? Bakınız burada ne güzel şeyler falan var. Demir memir var. Bu Kilva'ya da açabiliriz. Bunlar kimle dost? Yemen, Hicaz. Bunlar kimle dost? İmerina. İmerina neresi yani, değil mi arkadaşlar? Bunları gayet alabiliriz aslında. Şu Maravileri. Hı? Ne dersiniz arkadaşlar? Buraya bir tane de şey yollayayım mı ben? Spy Network kurmaya yollayayım bence. Şimdi bir yandan Avusturya'ya kuralım. Bir yandan da şey yapalım arkadaşlar. Oralara da şey yapmaya başlayalım. Şimdi Avusturya savaştan çıktığı zaman zaten bayağı yenilgin, böyle yorulmuş bir halde olacak. Bakın savaş zaten düşmanların şeyine gittiği için, şu anda lehine doğru gitti, seyreylediği için arkadaşlar. Ve bizim burada şeyimiz iyi. Konumumuz iyi bir durumda. Şey durumumuz nasıl? Bu altı niye altı? Çünkü eksi 1 veriyor. Bu ne? Artı 2 mi? Yapacak bir şey yok. O eksi 1 verecek. Ya da şimdilik vermese mi olur? Yok ama verelim. Burjuva'ya mı, yani tüccarlara mı verelim yoksa şeye mi? Tabii ki buna vereceğiz çünkü diplomatik puanımız var. Şeyimiz var. Durum nasıl? 56'ya. Kimler bunlar? Beyler. Beyler 56'da. Tamam, bunu verirsek bir şey olmuyor sanırım. Aynen. Adamlar bize düşman olmadı. Çok güzel. <clears throat> Paramız yerine gelmiş vaziyette ufaktan. Şeyi azaltabiliriz biraz. Corruption ödemelerimizi azaltabiliriz. Azaltamazmışız arkadaşlar. <laughs> Azaltamazmışız gayet. Azaltmayalım o zaman. Württemberg'de olaylar. Bunlar kimseleşe mi yok. İngiltere. İngiltere savaşta. Kongo ile bilme bakın arkadaşlar. İngiltere hemen şey yapmaya başlamış. Kongo'ya Mongo'ya gitmiş. Kongo nerede ya? Kongo nerede? Kim bilir nerede arkadaşlar Kongo? Şuralarda bir yerde olması lazım. Ha şu mu? Kong bu. Kongo değil, Kongo. Böyle buraları almaya başlamış İngilizler. Ha burada burada. Burada bakınız, buraya İngilizler almış. Ne var burada? Altın maltın rezervleri mi var? Köle var. Köle kullanacaklar. Oo arkadaşlar. Afrika köle ticareti başlıyor mu şimdiden? Ha?
Şeye göre ise şimdi bir 50-60 sene önce herhalde Amerika'yı keşfettiler. Eğer gerçek tarihe göre gidiyor. 1492'deydi galiba şey keşfedilmesi Amerika'nın. Bakın burada adamlar koloni kurmuş. Hatta büyüklüğü şöyle bir şey herhalde. English Lado Lado falan diyor. Bu koloniler sağlam para verecek İngilizlere. Biz de işte ondan yana şuradaki altınları alsak, oradan da şu aşağıdan bir yerlerden koloni kursak. En azından Güney Amerika civarlarına. Tabi haritayı tam olarak bilmiyoruz. Yani nasıl bir harita karşımıza çıkacak onu bilmiyoruz ama bir yerlere koloni kurmamız gerekmekte arkadaşlar. Yoksa böyle gitmez yani. Bu arada Bosnalılar da savaşıyor. Bu isyancılar kazanırsa bunların benimle olan anlaşmaları lağv mı ediliyordu acaba? Öyle bir şey var mıydı? Hı? Öyle bir şey varsa iyi olur arkadaşlar. Yoksa da pek fark etmez. Şunlar bitsin de şuraları da çevireyim. Ne durumda şu an dini durumumuz? Buralar hep Ortodoks mu? Evet. Buralar hep Ortodoks. Bütün Sırbistan Ortodoks şu anda. İsyan çıkarma durumu nasıl? Var. 17 nokta bilmem kaç isyan var burada. Her an orada isyan çıkabilir arkadaşlar. <clears throat> Şu ordularımızı şöyle alalım. Şimdi bu güçlü orduyu alıp şuraya getirsem arkadaşlar. Buradan da 2-3 tane şey bassam. Şimdi buralardan yürütme desem adamları, oradan oraya gelene kadar çok zaman sürer. Şöyle bir Kızıldeniz donanması yaratabilirsem buraya arkadaşlar. Ufaktan başlayıp. Şeyimiz ne durumda? Deniz durumumuz nasıl? Bu çok kötü deniz durumumuz. Deniz durumumuz çok kötü. Fazla şey yapabiliyor muyuz? Shipyard falan yapabiliyor muyuz? Bu muydu şeyi arttıran? Aynen artı 2 arttırıyor falan buydu. Bunlara yapalım şuralara. Şundan. Yani hem artı 2 artı 2 artı 2 arttırmış olsun. Hem de şey olsun. Zaten oraya bunları kurduktan sonra 2, 4, 6 buradan. Hani bir 10 tane falan bir şey gemisiyle sanırım şuradan gelsek zaten bu adamlar o kadar şey değildir. Hani sonuçta o kadar gelişmiş değildir. Ama eminim çok askerleri vardır. O yüzden dikkatli olmakta da fayda var. Ama hani o kadar gelişmiş olduklarını hiç düşünmüyorum. Biz yoksa şey mi yapsak ya, bu adamları da yolladık ama. Önce şu Avusturya savaş içinde mi şu anda? Yok. Ama savaştan yeni çıkmış arkadaşlar ha şu anda. Ne dersiniz ya? Bir dalalım mı onlara? Ama bu kimlerle dost bu? Bosna, İngiltere, Polonya, İngiltere, Bosna'yı geç zaten. Cenevizler bu Urbino. Urbino ne? Şuradan keko yerlerden biri mi? Şey, Kutsal Roma İmparatorluğu'nun o saçma sapan bir şeylerinden biri mi yoksa İtalya bir şeysi mi? Urbino neresi lan? Urbino. Urbino neresi? Kim bilir neresidir arkadaşlar? Boş verin. Şunları Türkiye çevirebiliyor muyuz? 100 diplomatik şeyle çevirebiliyoruz. Korsika Türk olabiliyor. Unrest var mı burada? Şeylik falan var mı? Back. Hiç unrest manası yok. Hiç gerek yok. Otonomisiz de zaten sıfır. Buralar komple bizim arkadaşlar şu anda. Evet. Fena değiliz. Buraları çevirdik mi? Sanırım koru hallettik mi? Halledeceğiz daha. Tamam. 16 şeyde olacak. 16'sında. Burada ne zaman? Bu da 16'sında. Bu ikisi 16'sında olacak. Bu 3 Ağustos'ta. Bunlar zaten geçiniz.
Heh, core'ları hallettik. 2-3 tane core'u hallettik. Burada Ortodokslar isyan gösterebiliyormuş. Arkadaşlar isyan edebilirlermiş. Etmesinler ya, azıcık dursunlar onlar da. Bu benim donanmam. Hayvani donanmam. Değil mi? Evet. Benim hayvani mi? Peki bu donanmam karaklar var, şey var. Kog var, flüt var birkaç tane. Bunları bir denize böyle takılmasınlar da nereye? Üsküp'e şey yapabiliyor muyuz? Yok, Üsküp'e Elbasan'a yapalım. Arnavutluk burası mıydı? Aynen. Arnavutluğun oraya da bir takılsınlar. Buradan para gelecek mi? Onları oraya bıraktığımız için. Hayır, gelmiyor arkadaşlar. <clears throat> Evet, bir sürü corruption'a param gidiyor şu anda. Corruption olduğu için ama şimdi azalacak o giden para. Giderim azalacak. Çünkü neden arkadaşlar? Çünkü bunları buraya yapabiliyoruz. Bunları nereleri yükseltecektik ya? Konya'yı yükseltecektik. Ankara'yı da yükseltebiliriz. Bakın Biga, Sugat, Konya, bir de Ankara. Ankara'yı şimdiden yükseltebiliyor muyum? Kaç gerekiyor bunun yeni level için? 20 gerekiyor. Oo. Askeri açım iyi aslında ama bunu ona verirsem şimdi. Tarih kaç? 1559. Ankara'yı yükseltelim mi? Biraz biraz yükseltelim şu ufaktan. 57 tanesini bunu harcayalım mı? Harcayalım gitsin anasını satayım. Harcayalım. 18, 19, 20. Hadi oldu. Hadi hadi oldu. Böyle hızlıca basıyorum ki arkadaşlar hani gidecek ya puanlarım, ona bir üzülüyorum. Hızlıca basıyorum o yüzden. Tamam, param olduğu zaman bunu yapacağım. 0.31 verecek ama o kadar da uğraştım ya. Burası 0.31 verecek sadece. Neyse. Aha. Tam düşündüğümüz gibi oldu arkadaşlar. Semenderi'de isyan çıktı. İsyanı bastırdık. İsyanı bastırdık. Buralarda din mi değiştiriyor? Aynen. O yüzden isyan çıkıyor şu anda arkadaşlar. Çıksın birkaç tane isyan, sorun değil o kadar. Nis'i de çevireceğiz galiba birazdan. Aynen, Nis'i de çeviriyoruz. Tamam, Nis'i de çevirdik. Çok güzel. Ramazan'da tamam, oruç tutalım, ne olacak yani. Sonuçta fazladan payeti veriyor bize. Ne kadar payetimiz? Oo, 88 payetimiz oldu. Zaten inancında korucusu biziz şu anda. Halifelik falan da bizde. Her şey bizde. Şöyle bakalım. Şimdi arkadaşlar vereceğimiz kararlar şu andan itibaren çok önemli. Çünkü dev bir imparatorluk olduk. Ve bir anda hasır altı edinebiliriz. Şimdi bu adamların %22 şey varmış. Size of country diyor, bilmem ne diyor. Tamam, güzel güzel güzel. Güzel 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 güzel. O kadar şey yok. Sadece %22 şansı var. Avusturya'nın Macaristan'ı, yani Macaristan'ın şeyi öldüğü zaman, prensi falan öldüğü zaman Avusturya olabilir burası. Veya işte bir Commonwealth, böyle birleşik kuvvet falan. Mesela Polonya, Litvanya hep öyle yapıyor. Commonwealth yapıyorlar ya arkadaşlar. Öyle bir şey oluyor bunlar. Avusturya Macaristan İmparatorluğu oluyor yani. Avusturya Macaristan İmparatorluğu'ndaki o Avusturya Macaristan o Commonwealth'ı şey yapıyor yani. Belirten bir nesne diyordum ya. Allah'ım ne diyorum ben şu an arkadaşlar? Ben şu an neler diyorum böyle? Onu belirten bir kelime arkadaşlar.
Evet, umarım kelimedir arkadaşlar. Şimdi şu 450 idi halen. Buralar ne durumda? 33 verebilir oradan. Bilmem ne verebilir. Hızlıca bizim para kazanmamız lazım ya. Şunlara baksanıza. Şu an hazır savaş yokken şey yapsam mı acaba? Askeri ödeneklerimi azaltsam mı? Bunlar bize şeylerini şey yapıyor. Diğerleri de bir yüzlük mercantilism arttırsam mı arkadaşlar? Ama 100 istiyor ona da ya. Dursun, o biraz daha dursun. Ama ufaktan arttırmak da gerekiyor. Tunus'a bence yürüyelim. Şimdi biz Tunus'a yürüyelim. Hazır bir şey yapamıyoruz. Hazır bu taraf şimdi tamam, buradan Sırbistan'ı aldık ya. Fazla oraları da abartmayalım yani öyle. Bir tanesi burada kalsın. Zaten Tunus'un kaç askeri olacak? Tunus'a yürüyelim biz yavaştan. Hayır, Memlükler geçemezsiniz. Sizin işiniz bitecek Memlükler. Şimdi İskora mı Kosova mı? Kosova'yı bir kere şey yapalım. Kosova'yı bir kere yapalım. Şuradan çevirebiliyor muyuz? Aynen, yeni pazar, Nova pazarı çeviriyoruz. Güzel güzel güzel. Güzel güzel güzel. Baraka. Şunları da yapmak lazım ama her yere. O 50 corruption kazandık. Tüh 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 tüh. Ama şunları da yaparsak şimdi arkadaşlar. Değil mi? Bak Ankara yaparsak 16 veriyor ama ondan 16 alacağım. Şunları yaparım daha iyi. Üretim yerleri yaparım böyle daha iyi arkadaşlar, değil mi yani? Bakın 37 veriyor. 42 falan veriyor. Şurada 31 veriyor. Buralar hep üretim yerleri. Tekstil fazla bu tarafta yok. Şuraya yapabiliriz bir tane. Naval Equipment'ta buraya yapabiliyoruz. Buraya yapıyoruz. Başka şu an hali hazırda yapabileceğimiz neresi var? Şurası var. Bu Sinop mu burası? Aynen Sinop. Sinop'a yapabiliyoruz. Buralarda yapabiliriz aslında. Tamam. Güzel güzel güzel. Sadece paramız yok şu anda. Biraz daha paramız olsa her şeyi yapabilir duruma geleceğiz. Şimdi şu şurada dursun. Ben şu gemilerimi alayım. Şöyle getireyim. Gemilerle hızlı şuraya geleyim. Tamam mı arkadaşlar? Geldi mi gemilerim hemen? Gelsinler. Bindireyim şunları içine. Şuraya getireyim bunları be arkadaşlar. Şimdi bunları buraya getireceğim. Sonra da diyeceğim ki gemime sen çık. Patrol yaptırabiliyorduk eskiden buna. Şimdi yaptırabiliyor muyuz? O boş ver ya, boş ver. Yok, yolla gitsin onları. Hiç şey kaybedemem. Patrol yaptırabiliyorduk bunlara sanki. Yaptırabiliyor muyum? Patrol matrol diyemiyor biliyor musun? Buradan buraya gitsinler diyemiyor muyum ya? Hunt enemy fleet diyeyim ya da blockade enemy ports diyeyim. Şimdi dur, şunlarla bir savaşımızı imzalayabiliyor muyuz artık? Nerede şeyim? Bunlara ben casus yollamadım mı? Niye hiçbir şey yapamıyorum bunlarla? Aha, isyancılar şey yapıyor. Montenegro'lular, Sırplar, Mırplar. Bir durun az bir ya. Az bir durun evladım. Maravi'ye yollamışız onları. Dur dur dur. Şimdilik buradan alayım. Şimdilik buradan alayım. Tamam arkadaşlar, biraz böyle stratejik hata yaptık ama. 1570'e kadar. Şeyi ne kadar düşüreceğiz enflasyonu? Ha?
Oo, savaş şeylerini arttırabiliyor. Ne kadar düşüyordu ayda şeyde? İyi bakalım, bir enflasyon alalım. 75'e düşüyor. 75'e düşüyor. Paramız azaldı mı? Azaldı tabii ki. Ya bas gitsin arkadaşlar. 75 şey kaybedeceğiz. O kadar şey değil. Paramız azalmasın maksat. Olayımız o. Bunlara bir direkt savaş açamıyor muyum ya? Oo. Eksi 2 kasus bir şeye gidecek. Öyle olmasın tabii ki. Şunlara bir spy network kurayım hızlıca. Bunlar zaten saçma sapan bir ülke arkadaşlar. Tunus yani orada. Onları hallederiz sanıyorum hızlıca. Hadi bakalım. Hadi oğlum. Bunlar da burada ne olur? Şimdi burada arkadaşlar şey yapıyoruz ya, bir sürü kormor yapıyoruz, bir şeyler ediyoruz ya. Din min değiştirtiyordu bunlara. Şimdi ne olur ne olmaz diye bunları burada tutuyorum arkadaşlar. Şimdi bakın buralar böyle tamam. Hani din min değiştiriyorlar ama. Yo, bunlar ne böyle? Dini değiştirmemiş, bir şey de olmamış. Ortodoks takılıyorlar. Neyse o bu şu 25'lik bir dursun burada. Bu kadar asker orada dursun. Bu sırada biz de şey yapalım. Tekstil 24 veriyor. Sanki ben şunu yapacağım arkadaşlar. Şuraya bir silah fabrikası yapacağım. Neresi burası? Kastamonu mu? Aynen. Kastamonu'ya bir silah fabrikası yapalım. Arkadaşlar azıcık ekonomi belini doğrulsun. Bakınız hemen listede isyan çıktı. Gördüğünüz üzere. İyi ki burada bekliyorsunuz bu adamları. <clears throat> Bayağı askerimiz öldü burada. Çok kötü oldu. Niye bu kadar askerimiz öldü ya? Yani adamlar o kadar az kişi ama çok fena öldürdüler. Yani ne diyeyim? Arkadaşlar sağlam öldürüyorlar. Ne kadar olması lazım şeyimizin? 10 üzerinde olması lazım. Şimdi kaçta? 1.15. Her ay 1.15 yok. 8.12. Tamam. Bir tane bir yere şey yapsak zaten sonra biz agresif expansion diyerekten hallederiz oraları. Oo, bu adam ölmüş. Şimdi arkadaşlar şimdi eksi 1'deyiz ya zaten bunda. Hı? 3'e mi versek ama 14 verecek. Şimdi normalde 6 daha artacak. Yok arkadaşlar, şu an onu riske edemem. Şu an onu riske edemiyorum arkadaşlar. Şu an böyle dananın kuyruğunun koptuğu yerdeyiz aslında Osmanlı olarak. Hani sağlam mı gelişeceğiz yoksa kötü mü olacağız? Onun şeyi bu. Şimdi nereye şey yapalım? Şurada şeyimiz olsun. Ya da Sirt'te olsun. Hazır yakın yer ya. Burada olsun. Buna stop building şeyde. Hemen diplomatımız gelince de buna basalım. Savaş. Fransa gelebilir mi? Çağırmıyoruz Fransa'yı biz. Çağırmadık değil mi Fransa'yı? Çağırmadık. Kendi kendimize hallederiz biz onu. Şimdi onu alınca arkadaşlar şey oluyor da. Nedir onun adı? Bak burayı yaptık ama burada 6 tane şey var yine. Fransa'yı savaşa davet edince arkadaşlar onların bize şey puanı var ya, neydi onun adı? Favor'ları var ya, o favor'larından yemiş oluyoruz. Öyle yapmak da istemiyorum. Çok güzel. Sirt'i aldık. Bunları ala ala gidelim böyle. Ortalığı ala ala gidelim. Kufra'yı aldık. Çok güzel. Böyle yürüyün evladım.
Fransa'nın şeyini yapamam, bunu yapamam. İyi bari %50 şansla ben de şey yapabilsinler. Bana şey kursa ne olur adam ya. Fransızlar. Bana hep sabahtan akşama kadar casus yeri kursunlar. Heh, yeni pazarı aldık. Başka şunu yapamıyorum. Bu herhalde dini dönüştürülüyor şu anda. Aha, onu da öldü. Bunu yüksek alalım arkadaşlar. Bunu yüksek alalım. Spy Network şeyimiz artsın. Aynen. Bunlar gerekli çünkü. Daha şunu Safiye Sultan ama ya bunu bırakma. Safiye Sultan dursun. Hürrem olsa orada o da iyi olurdu da. Bakın arkadaşlar, Star Wars'tan hatırladığımız Tatooine aslında Tunus'un şeyi. 50 diplomatik power mı? 10 prestij mi? İyi. 50 verelim. Prestij kaybetmeyeyim. Prestijli bir şey olalım. Ülkeye oluyoruz şu anda. Zuvarrah'ı aldık. Güzel. Tatooine'de bir kale var şu anda. Kaleyle uğraşıyoruz. Alırız ama orayı da zamanla alırız. Kaç para? 28 geliyor. Tamam, normal. Buraları hep alacağız arkadaşlar. Şimdi amacım şuradan şuraya büyük şuraları almak arkadaşlar. Hani böyle bir Akdeniz benim. Şuralar hep benim şeyim olsun. Bunlar kimdi? Girit. Bunlar Rodos şövalyeler halen duruyor mu? Evet. Şövalyeler halen duruyor. Halen şövalyeler burada arkadaşlar. Başka şurada Negroponte mi? Venedik bunlar. Bu Negroponte'de Venedik var. Adalar madalar halen bizim değil. Şunlar kim? Cenevizliler. Onlar yönetiyor. Bunlar. Bunlar kimlerle dost ya? Riga, Würzburg, Siena, Venedik. Ha. Bu Venedik'in sağlam dostu var herhalde arkadaşlar. Adamlar şeyi yendi ya. Avusturya'yı falan yendiler. Vallahi ne diyeyim, bravo yani. Avusturya'yı yenmek öyle boru değil arkadaşlar. Avusturya gayet güçlü bir şey. Eid el Fıtır. Ne bu? İyi tamam, kutla ama o kadar fazla kutlayamayız ki. Bu zaten 25 administrative power verecek. Bu ne yapacak? 2 gün kutla. 20 şey verecek. 5 şey verecek. 115. İyi tamam, 2 gün kutlayayım. 20 dini bütünlük versin bize. Dini bütünlük 100 olacak herhalde. Yok, 100 olmamış daha. Tamam. Olacak ama zamanla. Hadi oğlum, hadi evladım, alın şurayı hızlıca. Şu İngilizler çok güçleniyor arkadaşlar ya. Oralara koloni moloni kuruyorlar ya şeylere. Baya işimiz var yani. Bakın buraları almaya başladılar ya böyle. O baya kötü demek. Çünkü kolonilerden çok para geliyor. Hani sonra isyan misyan edebiliyorlar ama elinizde tutmayı başarırsanız arkadaşlar kolonileri çok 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 yararlı oluyorlar ülkenize. Yani baya baya yararlı oluyorlar. Şunları alalım. Bunu hızlıca alırız zaten buraları. Bakın burada şövalyeler falan geçiyordu demin. Heh, tamam, Sfax'i aldık. Şurayı alalım. Oradan gidip şuradaki gemilerini de halletmiş olalım. Ama o sırada tabii askerini sokuyor. Çakal seni. O askerini biz sen halletmez miyim? He? Tüm askeri şeyini bitirdim. Bunlar kim? Togort da onlara saldırıyor. Aa.
Onlar mı? Evet bak Fizan almış burayı. Şurayı Fizan almış. Oğlum yürüyün gidin lan işinize. Bak Tunus'u o alıyor ha. Vay arkadaş ya. Dur. Hayır. Gabeş. Gabeş'te ne? Gabeş neredeyse ya? Gabeş'te savaş olmuş. Fizan. Sınırımı zorlama. Vallahi sinir olurum ha sana. Şimdi arkadaşlar şu Fizan'ı alsak mı direkt? Bu aradan çıkartsak mı ya? Ne dersiniz? Yok arkadaşlar öyle de yapamayız. Buna biz en iyisi şey yollayalım. Tlemcen'e biz yine bir Spy Network yollayalım. Arkadaşlar burayı da alalım. Bu hızla böyle buraları çatır çutur ala ala gidelim. Ya adamlara bak ya, burayı onlar almış. Fizan almış burayı. Nasıl Fizan alır ya? Benim almam lazım orayı. Evet arkadaşlar saçmalık. Heh, tam onlarla artık barış imzaladılar. Şunları ben alayım bari. Şu tarafları ben alayım. Tunus'u bir daha alacağız şimdi. Bu kadar şeyden sonra. Oo, 12'ye geçebiliyoruz. Çok güzel. Bunlar ne durumda? Bunları bu tamam da bunları 721 ne 690, bunları biraz daha yükseltmem gerekiyor arkadaşlar. Sekban şeyi kurabilirim. Sipahiler, Pedrero, tamam güzel. Sekbanları kurduk. Şimdi arkadaşlar. Şimdi 31, burada bir 42 var. Buraya bas bunu. Aynen, bu ekonomi bizde olsun. Siz de şöyle gelin, şu adamların şeyini indirelim. Filosunu indirelim. Artı bir şey geldi mi bize? Yok, hiçbir şey gelmedi. Tamam. Skill'lerine ihtiyacımız var. Becerilerine ihtiyacımız var arkadaşlar şeylerinde. Gayrimüslimlerinde. Bu ülkeyi böyle şey yapmak istemiyorum. Hani geri kalmış hale getirmek istemiyorum arkadaşlar. <clears throat> Çünkü öyle yaparsak mahvoluyoruz. Oyun ilerleyen aşamalarında. O yüzden de bir an önce Viyana'yı <clears throat> almak istiyorum arkadaşlar. Çünkü Viyana'yı alınca hemen şey yapabiliyorsunuz. Batılılaşıyorsunuz hemen. Çok güzel oluyor yani. Mis gibi batılılaşmış oluyorsunuz. Ha, tamam, %100 aldık. Burayı komple ele geçirebiliyor muyum bu ülkeyi ya? Merhaba arkadaşlar. Oyun değil de video kendini şey yapmayı durdurmuş. O sırada arkadaşlar hani çekmeyi falan durdurmuş. Herhalde yerim kalmadı yine. O yüzden burada bitiriyoruz arkadaşlar. Şeyi aldım. Hani nerede kesin tam olarak bilmiyorum şu anda. O yüzden Tunus'u aldım en son. Bunları aldım falan. Korları verdim. Arkadaşlar gördüğünüz üzere zaten administrative power'ımız bayağı düşük. Bu haldeyiz. Bu an burada bitirmiş olalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Beğendiyseniz beğendim butonuna, beğenmediyseniz beğenmedim butonuna basabilirsiniz arkadaşlar. Abone olursanız büyük destek olmuş olursunuz. Kendinize iyi bakın yeniden. Bay bay.